Merhabalar. Hamarat TV'den şakşuka tarifi. Malzemelerimiz: 3 adet patlıcan, 2 adet biber, 1 adet kuru soğan, 2 adet domates, 1 yemek kaşığı salça, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 2 diş sarımsak, 1 çay kaşığı şeker, tuz, pul biber. Küp küp doğradığımız patlıcanlarımızı kızgın yağda kızartıyoruz. Kızaran patlıcanlarımızın fazla yağını çekmesi için kağıt havlunun üzerine alıyoruz. Yağımızı tavamıza alıyoruz. Soğanımızı ekliyoruz. Sarımsağımızı ekliyoruz. Biberimizi ekliyoruz ve kavuruyoruz. Salçamızı ekliyoruz. Domatesimizi ilave ediyoruz. Pul biberimizi ekliyoruz. Şekerimizi ekliyoruz. Tuzumuzu ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Bir bardak su ilave edip pişmeye bırakıyoruz. Şakşukamız sunuma hazır. Afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.